Anam saçına ne oldu abi senin?
Yanlışlıkla.
Hasan abi saçına ne yaptılar senin Hasan abi?
<laughs> Yanlışlıkla ya, ben bunu istememiştim.
Oha! İç ses Recep İvedik oldu ya.
Ey iç ses. Sen bu hallere düşecek adam mıydın ya?
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan abimle birlikte tekrardan böyle efsane bir G T A beş serbest takılmacayla sizlerle birlikteyiz. Abicim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hoş bulduk Furki, ne haber?
İyidir abicim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ben de iyiyim. Şu anda tırın arkasında e, bir adamla sohbet ediyorum.
Aynen sen arkadasın değil mi?
Ben tırın arkasındayım şimdi.
<laughs> Arkadaşlar Hasan abinin videosunda bu tırla güzel şeyler yaptık. Şimdi en son bu tır kaldı. Şeye gidiyoruz şimdi. Benim garaja doğru gidiyoruz. Bu arada şöyle bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Biliyorsun, biliyorum sevdiğinizi.
Gömçürün gençler. Rekor.
Şöyle ne kadar?
Bak bu seriyi çok seviyorsunuz. Biz de çok seviyoruz. En az elli bin.
Aynen öyle. Devam ediyoruz bam bam. En az... Allah! Sığmayacak zannettim bir an tır. Anam!
Ya ben bu ben bu tırdan ben bir şey göremiyorum ki, arkadayım oğlum.
Çakıldı abi, gördün mü?
Ben ben iniyorum ya.
Aa sen yolu görmüyorsun. Dur dur geldik geldik.
Ben iniyorum, ben iniyorum.
Çok az kaldı. İnme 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 inme.
Exit trailer. Ne olur ki, ne olabilir en çok çok?
İn abi bakalım o zaman. Geldik zaten.
Tamam indim. İndim.
Geldik geldik, durdurdum. Neredesin abi?
Tırdan iniyorum. Aa, ne oluyor be?
Geldik abi.
Tamam, neredesin sen?
Gel abi şimdi benim...
Selamünaleyküm Furkan. Al sana.
Allah! Aleykümselam abi, dur ben de sana vurayım da aleykümselam diyeyim.
O benim merhabalaşma şeklim. Seni seviyorum Furkan. <chuckles>
<laughs> Sağ ol abim, ben de seni çok seviyorum ama vuramadım ya.
Buraya mı gireceğiz?
Aynen şimdi şey yapacağız abi. Ee, benim hem ofis hem de şey.
Ne burası?
Hem de garajım falan var abi. Burada çok efsane garajım var. Sana garajlarımı gezdireceğim.
Hadi bakalım. Furkan garajını tazelemiş. Oo, asansörden çıktı.
Aynen arkadaşlar on numara garaj yaptım.
Oh yeah.
Mükemmel ötesi arabalar yaptım. Şimdi size onları göstereceğim.
Yaman oldu. <laughs> Yemin ederim dizi filmde gibi hissettim kendimi.
Nasıl? Bak bak Yaman Holding abi. <laughs> Bak bak aynen aynen.
Değil mi? Holding holding sahibi ya.
Burası benim ofisim abi.
Yaman oldu. Ben tuvalet, benim işim var birazcık ya. Sen gez.
Abi nasıl işin var? Neredesin bakayım?
Oo, masaj salonu mu burası?
Neresiymiş orası? Sen nerede, nereye gittin ki?
<laughs> Gel buraya, masaj salonu var burada.
Yok be abi, ben burada uyuyorum.
Orada mı? Ha, burası senin yatak odan. Masaj salonu sandım ya.
Hey ya. Burası şey ya, ofis ya. Uyumak istediğimde şurada kıvrılı veriyorum.
Ha.
Hani şey değil öyle, ev değil bura.
Tamam. Tamam, çıktım.
Şimdi abi direkt garaja gidelim o zaman. Asıl olay garaj çünkü.
Tamam. Merhaba Merve Hanım, nasılsınız? Niye Merve değilse bir Merve imajı var.
Arkadaşlar efsane. Abi şu anda sana üç tane garaj gezdireceğim tam.
Üç mü? Ya bir şey söyleyeceğim gençler, bunlar nereden buluyor bu paraları?
Her biri
Ben niye fukarayım?
bak.
Benim hiçbir şeyim yok ya. Bizden torbam var ya.
Ve her biri üç katlı abi.
Ne diyeyim? Exit roof mu ground mu?
Dur. Ben şimdi garaja geliyorum abi. Sen ondan sonra büyük ihtimal çıkar.
Hayır, orada yazıyor bende. Exit to ground, exit to roof yazıyor.
Şimdi hem arkadaşları gezdireceğim, hem videoda göstermiş olacağım, hem de seni gezdireceğim. Tepkini falan merak ediyorum.
İyi hadi.
Ne yapacağımı söyle de. Exit ground mu roof mu?
Yok abi şu an ikisi de değil. Şu anda benimki dolsun.
Tamam, bekliyorum o zaman.
Benimki loading ekranında. Büyük ihtimal ondan sonra gelecek.
Tamam, bekliyorum ben.
Heh.
Ha tamam, otomatik geliyor.
Şimdi geldi mi?
Geldi. Oo.
Geldi mi abi? Evet.
Ya bu para gençler var ya, onlar var ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar bakın. Burası spor arabalarımın olduğu.
Şuna bak ya. Hepsinin rengine bir bakın yalnız.
Burası spor arabalarımın olduğu garaj. Daha abi üç katlı, gel gel.
Ya sen çılgınsın. Ciddi misin üç katlı?
Abi tabii ki daha ve bu birinci garaj. Bu yarış arabalarının, öyle spor arabalarının olduğu garaj bu.
Bir, bir A. Oh maşallah. Tabii canım, Yaman Holding olunca tabii haliyle.
Sonra bak. Arkadaşlar evet burada ikinciler. Görüyorsunuz ikinci kat.
Bunlar diğer spor arabalar. Maşallah.
Üçüncü kata geçelim abi gel.
Oh, üçüncü kat.
İkinci garaja geçeceğiz abi. Şimdi ikinci garajda da jiplerim var.
Maşallah. Ma Allah arttırsın Furkan.
Üçüncü garajda ne var abi sence? Aa burası boşmuş. Burayı dolduracağım dolduracağım burayı.
<laughs> Boş yer mi? Tam bura, bura benim olsun.
Dön abi dön dön.
Tam fukara yeri bak.
Tamam burası senin abi. <laughs>
Sen buraya bana bir tane Velespit koy, Velespit. Ben gezerim onunla.
Yok orayı abi, ayıp ediyorsun. Al abi şu iki kat senin olsun ya.
Yo istemem ben istemem. Bana Velespit olsun.
Gel abi şimdi ikinci garaja geçiyoruz.
Ya da elektrikli scooter. <chuckles> Yeter. Tamam.
Arkadaşlar tam yüz milyonluk bakın. İkinci garaja geçiyorum.
Maşallah.
Burada da şimdi şeylerim var abi.
Maşallah.
Burada da jiplerim var. Üçün, üçüncüsünde de abi motorlarım var.
Çağır bakalım. Ben şöyle biraz manzaraya bakayım. Oo, çok yüksekmiş ya Furki.
Abi ben manzarayı şu an görmüyorum da. Ha, gelsene abi. Arkadaşlar bakın bakın jiplerime bakın.
Tamam geliyorum.
Uf uf. Lamborghini jipi var ya abi, onu aldım bak.
Lamborghini. <laughs>
<laughs> Lamborghini var ya abi.
Ruhu fakir. Lamborghini.
<laughs> Nasıl?
Lamborghini. Bunları da yak. Bu senin rengin işte. Yeşil yeşil.
Nasıllar abi?
Aa, çok güzeller. Çok şık be.
Bak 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 bak.
Ha? Kime yaptırdın? İç mimarın kim?
Bunların abi iç mimara gerek yok. Arabaların hepsini kendim modifiyeledim.
Binebiliyor muyuz ya? Binemiyoruz ki.
Yo sen binemezsin abi.
Maket bunlar gençler, bizi kekliyor. Bak binilmiyor hiçbirine.
Gel gel ikinci kata gel gel.
Bak maket. Tamam geliyorum. İkinci katta bakalım neler varmış.
Burada da birazcık böyle savaşımsı. Bak aynen.
Savaşımsı. Askeri araçlar de bari.
Aynen.
Savaşımsı.
<laughs> Harbiden ya. Askeri araçlar.
Görmemiş. <chuckles> Biraz böyle vuracakmış gibi.
Savaşımsı araçlar var arkadaşlar.
Vurdumsu.
<laughs> Biraz ateş edimsi.
Biraz can yakan.
<laughs> Hafif zırhımsı.
Hani böyle.
Ay.
Savaşımsı dedi ya.
<laughs>
Oğlum bu araba ne? Bu Emrecan'ın arabası kesin.
Ne bu mu? Yok abi bu da sava- savaşımsı.
Emrecan'a benzemiyor mu? Emrecan'a benziyor.
Harbiden Emrecan'a benziyor bu arada. Bak burada abi ambulans aracım var.
Bilmiyorum ki.
Bak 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 görüyor musun bak.
Oo, kurtarma arabası.
Tabi tabi.
Lifeguard. Güzel, good.
Üçüncü katta bunun bir şey var mı? Dur ben bir hemen sana söylemeden ben bir kontrol edeyim. <laughs> Üçüncü katı doldurmuş muyum acaba?
Üçüncü katta... Aa, yok. Bunlar atılacak abi. Bunları çöpe atacağım. Bunlar da yok sayılır.
Neleri çöpe atacaksın? Bakayım.
Bunların hepsi atılacak. Buraya yeni jipler gelecek.
Ulan Batman'in arabası var. Nasıl atarsın?
Abi bundan vardı zaten. O birinci garajda vardı.
Batman. Batman. Abi şu nasıl bir arabadır ya?
Ya bak bak bak. Çeşit çeşit hepsinden var. Görüyor musun?
En güzeli bu. Bak bunu bana satsana. Hurdacıdan mı aldın bunu?
Abi ben sana direkt vereyim bunu.
Mad Max arabası.
Ayıp ediyorsun ya.
Bunu ver de bizim Hüsamettin abi var. Ona modifiye ettireyim.
<laughs> Tamam. Şimdi abi bak.
Şöyle ara, araba üç, araba on bin T L ama içine böyle yirmi bin T L'lik ses sistemi falan yaptıracağım.
Bir şey diyeceğim. Pahalı o bu arada.
Öyle bir hayalim var.
Gel gel abi gel. Birinci kata geçelim.
Bir düşüyor yukarıdan. Araba düşüyor yukarıdan.
Nasıl? Nerede?
Baba baba baba. Düştü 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 indi aşağıya.
Nerede hani? Ben niye görmüyorum?
What? Görmedin, geçti.
Ben görmedim vallahi.
Havadan araba indi aşağıya ya.
Dışarıda insanlar çatışıyor büyük ihtimal.
Evet, büyük ihtimal eşim var. Evet, ne göstereceğim bana?
Şimdi üçüncü garaja geçiyoruz abi. Bak.
Üçüncü garaj.
Aynen. Üçüncü garajıma geçiyoruz. Asansörle hemen.
Ya şunu çok Aa, vuramadım. <chuckles> Tam ensenden vuruyordum şaplağa da.
Burada da abi. <laughs> Yok, burada vuramazsın.
Vuramadım ya. <chuckles>
Burada da motorlarım var ama ikinci kat abi özellikle o kadar güzel araçlarım var ki orada. Bak gel abi.
İkinci katta. Tamam geldim.
Burada motorlarım var.
Lamborghini.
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 <laughs> Bak abi burada motorlarım var şöyle.
Güzel.
Ama bak asıl ikinci katıma gel bak, ikinci katıma.
Nice. Nice. Oo. Bu şey miydi ya? Bu o muydu?
Ne o?
Işıklı motordu değil mi bu? Ya ışıklı motorlar oynasak ya bir ara ya.
Aynen aynen.
Ya gençler ne oynayalım?
Abi bir ara ne oynayalım biliyor musun? Şu arkadan ışık çıkıyordu ya bizim. Hani çarpınca ölüyordu.
Tam ışıklı.
Hatırlıyor musun?
Tam ışıklı motorlar işte.
O mu oluyordu? Bak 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 bak.
Neydi onun adı? Thor değildi. Tron, Tron.
Tron Tron evet evet Tron oynamamız lazım.
Tron Race miydi neydi?
Bak burada da F birlerim var.
Oo, F bir.
Bak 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 bak.
Formula araçları. Şu pembe olan güzelmiş.
Aynen.
Şöyle fotoğrafımı çeker misin?
Çekeyim abi. Dur abi hemen çekiyorum.
Gösteremiyorum ki, şöyle yapayım. <laughs>
Çektim abi. Çok iyi oldu ha.
Allah.
<laughs> Gerçekten çektim.
Aa, hakikaten telefonu çıkartmış çekiyor fotoğraf.
Gerçekten çektim bu arada.
Nasıl yaptın onu? Ben
Abi telefonunu çıkar bak, kamerayı açıyorsun.
çıkarttım. Ben hiç bak ben telefon...
Bak kamerayı seç oradan.
Aa evet.
Bak dur abi sen de benim şununla çek.
Aa evet. Ben ilk defa...
Şöyle yapayım. Çek abi.
Dur.
Yeah. <laughs>
Pozu nasıl verdin?
Şeyle Caps Lock'ta benim. Yes. Sen Caps Lock'a bak, bak basayım abi.
Dur tamam.
Bak bir.
Caps Lock.
Aynen.
Dur ama ben o telefondan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım telefondan?
Aynen. Şey yap, E S C'ye bas.
Basıyorum.
Çıkmadı mı?
Benim telefon elime yapıştı.
Aa şeye bas abi, sağ tık sağ tık.
Ha saving diyor. Pardon pardon saving diyor.
Şu an telefon tekrar elinde.
Dur tamam indirdim. Şimdi sen beni çek tamam mı? Dur bir dakika.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Caps Lock'a bastım. Hani bir şey olmuyor.
Abi o zaman seninkinde hareket tanımlı değil.
E Q
Aynen, hareket tanımlı değil.
F Space.
Yok abi.
Tamam, ben delikanlı gibi poz veriyorum ya.
Tamam abi, şöyle yandırıyorsun. Of be, poza bak. Efsane oldu abi, fotoğrafı görmen lazım. Bunları at sana WhatsApp'tan atıyorum abi şimdi.
Furkan fotoğrafı çek. Tamam.
Gel bir de selfie yapalım ya.
Yapalım.
Şöyle dur hemen. Allah dur, yanlış yaptım. Ulan çıkar. Heh. Ön kamerası yok muydu bunun? Vardı.
Sen orada dur.
Yok yok, bunun ön kamerası vardı da nasılydı ya?
Ha. Dur ben de bakayım.
Aynen, gel abi arkama gel.
Buldun mu ön kamerasını?
Evet evet, gel abi arkama gel.
Nereden buldun lan? Ben de bakıyorum bulamıyorum hiç.
Gel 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 gel.
Bekle.
Şeyle şeyle çevirdim abi şu değiştirme yön hmm, sayfa yani aşağı yukarı yapıyoruz ya. Onun adını unuttum. Aha bak abi bana kamera doğru. Telefona doğru bak. Abi sen nereye bakıyorsun? Sola bakıyorsun.
Tam telefona bakıyorum şu an.
Yo bir tık şey yapsana, sağa doğru yapsana. Aynen. Dur aha bozdun.
Bu tarafa mı?
Aynen. Aynen. Çekiyorum abi.
Çek.
<laughs> Oha çok iyi oldu ya. İnan, yalnız benim karakterin arkadaşlar şu tipine bakar mısınız ya?
Sen bunu bir adama benzet ya.
Aynen gel abi o zaman hem sen saç sakala götürelim abi olmadı. Ben de şu kıyafet falan alayım.
He.
Aa bizim tır hala burada.
Yes. Hadi götür.
Şimdi nereye götüreyim abi, kıyafet yerine mi gidelim?
Aynen ya, şu seni bir adam edelim ya.
Tamam. Beni bir adam edelim. Şu üstümüze başımıza bir şeyler alalım. Yazık günah adama ya.
Vallahi ya. Ben de iç sese güzel bir kıyafet alayım ya gençler.
Çıplak çıplak geziyor. Oh!
Oy!
Ya bak ya.
Hiç beklemiyordum. Bu ne?
<laughs> Ben, ben de hiç beklemiyordum. Aklım çıktı.
Ödüm patladı.
Benim de ödüm patladı. Pislik herif ya. Çok kalabalık abi burası. Yandık biraz.
Nerede, nerede o?
Hemen araba alalım.
Gel sarılalım Furki.
Sarılalım abi.
Tamam tamam, boş ver boş ver.
Allah. <laughs> Ah tamam tamam.
Ya bak. Yine. Dur araba.
Oh.
<laughs> Furkan gözümün önünde yamuldu.
<laughs> Abi ya.
Ya araba durduralım. Araba da geçmiyor şansımıza.
Araba geçmiyor harbiden. Dur şşt, yeğenim.
Evet, şşt, hı.
Kardeş şurada dur bakayım.
Allah sıkarım.
Lan oha.
Bak.
Bak.
Vallahi öldürüyor seni.
Vallahi vurdular bana ya.
Bindim.
İn lan.
İndir onu.
Gel abi. Hemen gidelim şöyle.
Vallahi gidelim ya. Etrafta çok insan var. Sıkıyorlar.
Evet geldik.
İndik. Su.
Selamun aleyküm.
Ay silahla giriyorum yalnız. Dur dur yalnız.
Aynen silah bırak abi.
Bıraktım. Vallahi var ya kesin soyguna dönerdi iş.
Selamun aleyküm bacım. Aa ben polis arıyor ya, polisten kurtul diyor. Şimdi kurtulur muyuz?
E bas şeyi çağır. Lester'ı mı çağır? Birini.
Tamam tamam kurtuluyor zaten. Şimdi hemen şuraya iki dakika saklanayım. Abi ben arkaya soyma kabinine gidiyorum, polisten saklanacağım.
Kadın diyor ki defolun buradan gidin diyor.
Ağzını burnunu kırar senin abi.
In here.
Aa, diyor ki polislerden buradan saklanamazsın diyor.
Tamam. Ben kurtuldum.
Aa, ben nasıl kurtulacağım?
Sen de abi şu arkaya doğru geç.
Harboring a fugitive.
Bağırma lan.
Kaçaksın sen diyor.
Değil mi ya? Ben kurtuldum abi polisten. Acık orada bekle kenarda. Büyük ihtimal kurtulursun sen de.
Tamam, benimki de griye dönüyor. Bitti.
Arkadaşlar nasıl bir şey alsak acaba ya? Şöyle pahalı bir şey alalım.
Look around.
Abla şimdi yardımcı olacak mı?
Explanatory.
Bak şimdi hemen nasıl düzelecek.
He. Hadi abla.
Adam oldu. Abi direkt kombinler var bak burada. Hatta takım elbiseli kombinler falan var. Direkt satıcıdan seçtiğin zaman.
I don't usually dress like this.
İstiyorsan öyle bir şeye bakabilirsin sen.
They make us wear the clothes.
Bakayım ben kombin bakayım. E dedim.
Bak abi.
Ee, Suit Jackets. Bakalım ne varmış.
Aha önceki kıyafetim buydu. Şunu bir seçelim.
Yo, Suit Jackets değil. Fitted.
Şöyle güzel tarz bir şey yapmak istiyorum ya. Ne yapsak acaba? Bakıyorum. Eski kıyafetim abi bak, bu hatırlıyorsundur belki.
That can help if really necessary.
Dur ben görmüyorum seni.
Tamam o zaman ben dur şuradan tek tek alışveriş yapacağım ya. Yoksa diğer türlü burada şapkalar varmış. Yok.
I really need a snack. All I ate
Bunlar neymiş?
Buldum ben kıyafetimi buldum.
today was romaine lettuce.
Bakayım abi. Abi. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, inanılmaz güzel olmuş.
Benimki efsane. Tam böyle Yeşilçam filmlerinde.
<laughs> Oha, Nuri Alço'sun abi şu an.
<laughs> Çok güzel ya.
Tam bir Nuri Alço'sun şu an.
Röpteşambur elimde böyle bardak. Hmm, <laughs> falan.
Dur ben de alayım mı ondan?
<laughs> Al da böyle gezelim. Fame or shame.
Hangisiydi abi o?
Abi hatırlamıyorum ki.
Dur hemen arıyorum.
Aa, gösterir ama outfits.
Hemen bulacağım.
Rastgele buldum ben onu ya.
Büyük ihtimal o şurada.
Ya ceketlerin orada bir yerdeydi de.
Arkadaşlar bulacağım, hemen bulacağım. Nerede acaba?
Outfit saved. No items.
The sizes run small if you want to avoid getting depressed.
Aha burada olabilir. Bakıyorum.
<laughs> Tamam.
Yo burada da yok.
Hamam şeyi kıyafet.
Aa bulamadım abi. Aa bak bak abi ne giyeceğim bak.
Ya benim tam oralarda bir yerde işte.
<laughs>
Ben niye?
İç ses ben artık yeni iç ses benim.
Hayır, pis herif.
Hemen bakıyorum. Dur burada bir yerde oysa o zaman. Şurada bir yerde olacak. Burada bir yerdeyse şurada bir yerde. Hemen. Aa şunu aldın galiba. Bu mu?
Evet evet aynısı gel. <laughs> Hamam hamam kıyafeti gel buraya.
Geliyorum. <laughs>
I don't know why I even bother.
Aynada falan ki ha, kendini görüyor zaten.
Barely make enough to
<laughs> Aynada kendine bak.
Görüyorum.
let alone rent.
<laughs> Görüyorum görüyorum. Abi halimize bak ya. <laughs>
Selamünaleyküm. <laughs>
Ew.
Efendim selamünaleyküm harbiden.
Efil efil işte ya güzel.
Aynen pöfür pöfür esiyor abi.
Ayakkabı, ayakkabı da yok. <laughs> Yılan iç ses. Bu hallere düşen adam.
Aa adam geldi.
Aa Nevzat var. Nevzat diye biri var bak.
Ha boş ver abi, takılma sen işine bak bence.
Dur korna çalıyor ya, ben de korna çalıyorum.
Tamam hadi. İnelim bir şaşırsın bir.
Aha dur. Dur inelim gel abi, in abi.
Bak bak.
Selamun aleyküm.
<laughs> Selamun aleyküm kardeşim, hayırdır? Ha? Sen hayırdır sen?
<laughs> Dur yazayım mı abi?
Sen hayırdır? Ha? Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
Gelmeyeceğim diyor. Gel demedik ki.
Biz röpte şamburlu çete.
<laughs> Bir ça...
Tamam hadi gidelim gidelim gel.
Hadi gidelim ya abi aynen. Adamın arabasını alayım mı abi, gel gel.
Yok yok bırak abi, bulaşma ya, gel.
Tamam hadi. Ya alacaktım ama.
Sen işine bak abi sonra.
Aa arkaya bindim ben.
Ne <laughs> yapıyorsun?
<laughs>
Nereye gideceğiz peki?
Abi nereye gidelim ki? Bilmiyorum ki. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Arkadaşlar bu arada yorumlarda hani diğer bölümlerde ne yapmamızı istiyorsanız böyle serbest takılırken hani nasıl olaylara girelim, neler yapalım, onları da yorumlarda kesinlikle yazın.
Aynen. Şurası mı berber?
Neresi berber? Ee, aynen orası abi.
Şurası gel.
Geldim.
Selamünaleyküm, biz geldik. Biraz
Selamünaleyküm. <laughs> Halimize bak abi ya.
otur.
Abi sokaklarda bu halde geziyoruz ya.
Oh biraz makyaj. İç sesin suratı biraz değiştireyim ben. Sen de sen de hakikaten suratını falan bir şey yap ya.
Ben de şöyle izleyin.
Saç stilleri.
Ben abi hemen kamerayla seni çekeceğim abi.
Ee, şu anda görünüyor mu benim yaptığım, seçtiğim şeyler?
Hop. Yok saçlıkların gözükmüyor.
Ha yok.
Dıştan çekiyorum seni. Aa çok iyi bir tane fotoğraf çekeceğim şu an.
Tamam şöyle çek bakalım.
Dur şuradan gözükmem lazım. Arkadaşlar bakın efsane olacak.
This is going to look so.
Aa dur seçmedim abla, dur. Yanlış seçtim. Bir şey seçmedim, yanlış seçtim.
Lan rahat bırak. Anam saçına ne oldu abi senin?
Yanlışlıkla. <laughs>
Hasan abi saçına ne yaptılar senin Hasan abi?
Yanlışlıkla ya, ben bunu istememiştim.
<laughs>
Ama işte bu güzel bak. Onu yap bana. Abi ne olmuş be hakikaten benim saçıma?
Abi sana ne yapmışlar abi?
Hah bu nasıl?
Oo.
Bakayım.
Abi efsane bir aynadan fotoğrafımızı çektim şu an.
Bakayım. Abla arkadan göstersene ya, enseden niye gö- Ha çevirebiliyormuşum.
Abi Abi video sonu bu fotoğrafları atacağım sana.
Oo baby.
Var ya diyecek ki oha. Uf çok iyi oldular ya.
Sakal yok mu sakal?
Ne yapıyorsun abi ben sen abi bir selfie yapıyorum şu an var ya.
<laughs> Sakal bıyık değiştiremiyorum.
Of çok iyi oldu. <laughs> Çok iyi oldu.
Abi, abi ben bir şey yaptım ama iğrenç. Recep İvedik. <laughs>
Bakayım abi.
Vallahi Recep İvedik oluyor.
A abi na oha Recep İvedik yaptı karakteri ya. Saçını da onun gibi yapsan abi tamam.
Bak. Aynen. Dur. Hairstyles. Onun saçı nasıldı?
Saçı nasılydı harbiden? Dur bakıyorum abi hemen söyleyeceğim sana. Böyle biraz kaşına doğru gelmiş saçlar böyle. Düz hani inek yalamış gibi yapışmış direkt.
Bence böyle. Bence böyle. Bak bak.
Bakıyorum.
Aynen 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 aynen. Oha! İç ses Recep İvedik oldu ya.
Ey iç ses. Sen bu hallere düşecek adam mıydın? Diyeceğim yoktu ya. Çok komik.
Gerçekten Recep İvedik yaptı ya karakteri. İç sesten Recep İvedik'e giden yolculuk.
Bak şu olursa Recep İvedik oluyor tam.
Bakıyorum abi.
Bak. Kaşlı, gözlü, döşü kıllı.
Ne yaptı abi şu an?
Her yeri kıllı oldu işte.
Ha vücudu. <laughs> Abi harbiden tam Recep İvedik oldum bu arada.
Başka ne var abla? Chest contacts mı? Kontak ne ya?
Oo şöyle fotoğrafını çekeyim senin.
Aa lens. Abi göz rengimi değiştirebiliyorum.
Tabii canım, vardı zaten onlar.
Her şey var.
Onlar vardı abi zaten.
What?
Abi çok iyi oldu ya.
Furkan.
Efendim abi.
Gelsene. Önden bana bak. Gözlerime bak ama, tamam mı?
Bakıyorum.
Korkma Furkancığım.
Bakıyorum.
Sakın korkma.
Tamam. Kırmızı mı yaptın acaba? Oy! Oy!
<laughs>
Abi tipe bak.
Benim tip hakikaten bir, bir yenilendim ama baksana bana bir.
Abi sen tabii yenilendin ya.
Bak bak. Oh efil efil.
Göğüs kılların çok iyi abi.
Oh. Ne diyorsun? Yakıyor ya.
Göğüs kılların çok fena olmuş valla.
Evet, ne yapıyoruz Furki? <chuckles> Bizi gören var ya yolda.
<laughs>
Yönünü değiştirir.
Gerçekten yolda bizi bu halde görseler derler ki ne yapıyorlar ya bunlar? Ne yapıyorlar?
Abla iki dakika alabilir miyiz aracı? Bak orada makyajcı var, sen oraya git.
Allah.
Sen ne yapıyorsun?
Abla bak şurada.
Oğlum ablaya niye vuruyorsun?
O şey dedim abi, kalkamazsın dedim. Şimdi birisine falan söyler.
Dur dur, parası düşmüş ya. Yerde bulsan sayacaksın. Kaç da alır bakayım. Hop aldım parayı.
Al abi hemen. Arkadaşlar şu tiplere bakar mısınız ya? Şu tiplere bakar mısınız ya? Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Hasan abiyi bugün baştan yarattık. Beni de baştan yarattık aslında. Şu tiplerimize bakın. Allah'ım çok komik ya. Böyle bir şey olamaz. Daha fazla Hasan abiyle birlikte serbest videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir ve yorumlar yazabilirsiniz.
Kaç kaç Furkan kaç. Kaç oradan.
Hasan abiye de çektik. Niye? Allah! Ulan öldüm ya. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.
Sana kaç dedim.
Görüşmek üzere. Bay bay.